Sabito ve Makomo'nun hayat hikayeleri, geçmişleri ve haklarındaki her şey. Sabito ve Makomo aileleri iblisler tarafından öldürülen ve yetim kalan birbirinden bağımsız iki çocuktur. Yani birbirlerini tanımıyorlar ve hiçbir zaman yüz yüze karşılaşmadılar. İkisi de farklı zamanlarda Sakonji tarafından evlat ediniliyor ve aynı Tanjiro'da olduğu gibi iblis avcısı seçimlerine katılmak için eğitiliyorlar. Makomo'nun öldüğü yıldaki iblis avcısı seçimlerinde Makomo'nun Hand Demon tarafından öldürüldüğü dışında herhangi bir bilgi yok. Sabito'nun seçime girdiği yılda ise Sabito eğitim alanındaki neredeyse tüm iblisleri öldürür ve alandaki tüm çocukları korumaya çalışır. Hem aşırı miktarda iblisle karşılaştığı için yorgun düşmesi hem de diğer adayları korumaya çalışması Hand Demon tarafından öldürülmesine yol açar. Öldükten sonra desenli yukatası Sabito'nun en iyi arkadaşı olan Giyuu tarafından miras alınır. Diğer yarısında nereden geldiğini öğrenmek isterseniz sağ üstteki karttan Giyuu hakkında olan videoyu izleyebilirsiniz. Sabito'nun iblis avcısı seçimlerinin olduğu yıl Sabito dışındaki seçmenlere katılan tüm iblis avcıları seçimi geçebilmişti. Tabii ki Sabito sayesinde. Sabito öldükten sonra hem o hem de Sakonji'nin eğitip seçimler sırasında Hand Demon tarafından öldürülen tüm çocukların ruhları hem başarısızlıkları hem de Sakonji'nin pişmanlıkları nedeniyle dinlenemedikleri için Sagiri Dağı'na geri dönerler ve intikamlarının alınması için Tanjiro'yu eğitmeye çalışırlar. Makomo ve Sabito farklı zamanlarda öldüğü için ölünceye kadar birbirleriyle tanışmamışlardı. Sabito ölümünde on üç yaşında, şu an yaşasaydı ise yirmi bir yaşında olacaktı. Makomo ise ölümünde on iki yaşında, şu an yaşasaydı ise yirmi iki yaşında olacaktı. Yani bu Makomo'nun Sabito ölmeden yaklaşık iki yıl önce Hand Demon tarafından öldürüldüğü anlamına geliyor. Sabito'nun savaşlar konusunda karamsar bir görüşü var. Tanjiro'yu eğitmesine rağmen birisi ne kadar uğraşırsa uğraşsın Hand Demon'ı yenemeyeceğine inanıyordu. Hand Demon karşısında onu yeneceğine inanarak savaştıktan sonra ölmesi onu bu karamsarlığa sürüklemiş olabilir. Sabito, Sakonji'nin en güçlü eski öğrencisi olarak kabul edilir ve yerini yalnızca Tanjiro alır. Sabito'nun gücü Hand Demon tarafından da kabul edilen bir gerçek. Eğer hayatta kalabilseydi şu andaki su haşirasının Sabito olacağı tahmin ediliyor. Sabito'nun saldırgan kişiliğine tamamen karşı olan Makomo, sakin, sabırlı ve kibar bir kızdı. Tanjiro'nun tekniğindeki hataları işaret ederek ve Sakonji'deki eğitimi sırasında bilinçsizce geliştirdiği kötü alışkanlıkları düzelterek her zaman Tanjiro'ya yardım ediyordu. Makomo geçmişiyle ilgili sorulara hiçbir zaman doğrudan cevaplar vermeden her zaman soyut ve rüya gibi konuştuğu için gizemli bir insandır. Makomo bir iblis avcısı adayı olarak hakkında pek bir şey bilinmese de Sakonji'nin son seçime girme iznini alacak kadar güçlü kabul edildi. Hand Demon'ın saldırılarının çoğundan kaçabildiği için onun tarafından da hızlı ve çevik olduğu söylendi. Makomo kolza çiçeklerini çok sever. Ayrıca Sakonji'nin Makomo'ya yaptığı el oyması maske Sakonji'nin en sevdiği maskedir. Maskedeki çiçek deseni ise Makomo'nun çiçekleri çok sevmesinden geliyor. Sabito ile Makomo ikisi de Sakonji tarafından eğitildiği için su nefesi kullanıcısıdır. Tanjiro'nun Hand Demon ile olan fight'ı sırasında Makomo, Sabito'ya Tanjiro'nun onu yenecek kadar güçlü olup olmadığını sorar. Sabito sonucu tahmin edemediğini söylüyor ama Sakonji'nin şu ana kadar eğittiği tüm çocuklar arasında en büyük ve en sert kayayı kesebildiği için güveniyor. Ve Tanjiro Hand Demon ile olan savaşını kazandıktan sonra Sabito ve Makomo da dahil olmak üzere Sakonji'nin evlat edinip eğittiği Hand Demon tarafından öldürülen tüm çocuklar nihayet huzurlu bir şekilde rahata kavuşur ve kaybolur.
Yalnız benim garipsediğim bir olay, Sakonji bu kadar çocuğu evlat edinip eğittikten sonra teker teker hepsinin ölmesi üzerine pişman olup hiç mi dur dememiş kendine acaba? Nereden baksan on üç tane çocuk Sakonji yüzünden ölmüş gibi duruyor. Video buraya kadardı. Destek olmak için ve diğer videolardan anında haberdar olmak için abone olup zile basarsanız sevinirim. Ayrıca anime fark etmeksizin hangi karakter hakkında bu tarz video yapmamı istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, takipte kalın ve diğer videolarda görüşmek üzere.